Sizin on üç yıllık MİT Başkanlığı döneminize dair en çok e, konuştuğumuz başlıklardan biri de e, siz FETÖ'nün direkt olarak hedef aldığı isimlerden birisiniz. yedi Şubat iki bin on ikide ifadeye çağrılmanız. E, ben şunu merak ederim. İfadeye çağrıldığınızda ne hissettiniz? E, Cumhurbaşkanı ile bir görüşmeniz oldu. Kendisi size ne söyledi ve şayet gitseydiniz ifade vermeye sizce ne olacaktı?
Nasıl bir Türkiye'de yaşıyor olacaktık?
Ee, yani yedi Şubat'ta e, yani örgütün aslında e, sisteme yönelik e, niyetlerini operasyonel, büyük bir operasyona geçirdiği bir ilk e, hamlelerden biri oldu. Daha önceki hamlelerini e, başka merkezlere yaparken burada bu sefer e, yani e, Başbakanımız tarafından atanmış, Cumhurbaşkanı tarafından onaylanmış bir bürokratın e, hedef alınması, e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nı yöneten şahsın aslında niyetini e, belli ediyor. Yani ondan önce biz atandığımızda zaten İsrail tarafından muazzam bir hedef alınmamız vardı. E, o, o dönemin e, Ehud Barak dahil herkes bizi hedef iddia etmişti. Onlar konuşmayı bırakınca bu sefer FETÖ'cüler e, bu işi e, ele aldılar. Evet. Onlar şunu görüyorlar ya artık bizim sistemde e, onların emniyet istihbaratta ve diğer yerlerde e, oluşturmaya başladıkları o imparatorluğa artık e, göz yummayacağımızı, buradaki gidişatımızı gördüğümüzü, e, yani devlette bir paralel yapının asla var olmayacağı meselesindeki hassasiyetimizi biliyorlardı. Yani Cumhurbaşkanımızın da bu konudaki hassasiyetini. O, e, daha önce de e, bir yerde ifade etmiştim. yirmi sekiz Aralık'ta Milli Güvenlik Kurulu vardı iki bin on birde. E, o zamana kadar e, dönemin e, Başbakanlık Müsteşarı e, Efkan Bey'le e, sağ olsun, yani o da çok ciddi bir devlet adamıdır. Yani gerçekten e, bu konularda son derece cesur, e, inanılmaz derecede vatansever bir e, insan. E, onunla e, bizim e, yakın mesaimiz vardı. E, yani o da şüpheleniyordu. Etraftaki FETÖ'cülerin durumundan dolayı biz hani e, daha böyle hani mahrem e, götürüyorduk konuları. Dedi ki yani o Cumhurbaşkanımız, yani Milli Güvenlik Kurulu'na gittiğimiz gün Cumhurbaşkanımızın konutunda ve evinde şey yapalım, kontrol yapalım. Biz yirmi sekiz Aralık, evet yirmi sekiz Aralık'ta böcekleri bulduk.
Böcek araması yapılacaktı.
Bu böcekleri <clears throat> bulmamızdan hemen sonra örgüt tabii şunu gördü. Kendileri deşifre oldular. Fakat Cumhurbaşkanımız gerçekten üstün niteliklere sahip bir yani e, savaş yöneten e, komutan. Onu açıklamayı ve ona yönelik tedbir geliştirmeyle ilgili e, düşünceyi kendi bir stratejisine bıraktı. Biz bunu tespit ettik, yapanları ortaya çıkarttık istihbari çalışmalarla önüne dosyayı koyduk.
Örgüt ondan sonra kendisinin deşifre olduğunu anlayınca bu sefer Milli İstihbarat Teşkilatı'nı itibarsız hale getirmek için, değersiz hale getirmek için kendi elinde tuttuğu P K K ile ilgili bir takım dosyaları, ki bu dosyalarda enteresan konular var, bize yönlendirerek bir kriminalize etme operasyonuna girdi ve kendine bağlı örgüt savcılarına da bu noktada talimat e, verdi.
Evet. Manipülasyon.
E, yani bu bunu şeyi yapan örgüt savcısı daha önce Milli İstihbarat Teşkilatı'na girmek için de başvurmuş ama e, yap, yazdığı mektuplarda, e, şey başvuru kağıtlarında e, farklı şeyleri yazdığı için, yalan beyanda bulunduğu için işe alınmamış bir adam.
Hangi savcıydı Sayın Bakan? Hangi savcıydı?
Sarıkaya.
Ha, Sarıkaya, Sadrettin.
Tutarsızlıklardan dolayı.
Tabii tabii.
Yani Sadrettin Sarıkaya'nın daha önce MİT'e başvurusu mu oldu?
Evet.
Bunu yeni öğreniyorum.
MİT'e girmek istemiş, sızmak istemiş.
Tabii tabii. Yani al, alınmıyor MİT'e. Ee, şey oluyor, savcı oluyor. Ee, gelip bu türden bir operasyon kendisine örgüt tarafından emir veriliyor. O da yapıyor. Şimdi burada tabii e, yani böyle bir konuda e, o zaman e, Cumhurbaşkanımız Başbakandı. Kendisiyle konuştuğumuzda tabii ki e, muazzam bir tepkisi oldu. E, bu konunun söz konusu olamayacağını, e, kendisi hayatta olduğu sürece böyle bir şeye asla e, izin vermeyeceğini e, söyledi. Yani büyük bir e, liderin özelliği de e, kendi emri altında savaşan, e, ölüme giden insanların arkasında kaya gibi e, durmasıdır. Yani
Bunu siz
Sizin için sır küpüm
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı nerede söylediniz?
dedi. Evet. Sır küpüm dedi sizin için Sayın Bakan.
Siz bunu Cumhurbaşkanı nerede söylediniz? Yani bir orada da bir kritik zamanlama var ya.
Şöyle Cumhurbaşkanımız, ya böyle bir konu, Cumhurbaşkanımız o gün Ankara'ya geldi. Biz e, zaten kendisiyle o gün buluştuk. E, kendisine orada e, konuyu arz ettik. Zaten telefonda konuşmuştuk, konuyu biliyordu gelmeden önce. Kendisi de e, yerel makamlardan bilgileri almıştı. E, ama benim için tabii en önemli hassas, e, yani kişisel e, dünyamda çok büyük iz bırakan bir konu. E, bu konu e, tabii e, devam etti epey bir süre, yani bir hafta on gün.
Tamam.
E, o esnada Cumhurbaşkanımızın ameliyata önceden planlanmış bir ameliyatı söz konusuydu.
Evet.
Tarihi vardı. Tam da o zamanlara denk geldi. Ameliyata girmeden önce e, aradı e, beni. Ve o zaman tabii gerçekten e, yani kendisine e, asla borcunu ödeyemeyeceğimiz bir e, liderlik göstererek dedi, ben dedi hani giriyorum, ne olacağı belli olmaz ama teslim olmak yok. E, yani evet, yani
Bu telefonda oldu.
Bu sizi anlatırken bile duygulandıran bir, bir konu gibi geldi bana.
ameliyata tabii yani e, yani ameliyata girerken bile e, bunu düşünüp söylemesi bir liderin şey.
O mu sizi aradı efendim?
Ya ben yani kendisi aradı, kendisi aradı, kendisi aradı, kendisi aradı.
Yani yoksa siz mi aradınız onu? Yani bu, bu, bu bunun için. Kendisi aradı. Ameliyata girmeden önce.
Ve aynı şeyi daha sonra dönemin Adalet Bakanı'na da söyledi. Yani ben asla buna şey yapmayacaksınız, İzin vermeyeceksiniz.
E, o dönem çünkü kanun değişikliği vardı. yirmi altıncı maddede Tabii. değişiklik yapıldı. Sonra e, hayata geçti ve konu bir şekilde kapatıldı, yönetildi. O ciddi bir dönüm noktası. E, yani FETÖ'nün bu noktada e, yani Ergenekon davalarından kazanmış olduğu bir hız var. O hızla geliyor. E,
G E S size devredilmiş o dönemde, MİT'e devredilmiş bir Ocak iki bin on iki itibariyle.
tabii tabii. Tabii. Yani geliyor e, ve bunu e, sisteme karşı baş kaldırıyor ve bunun kendi yanına kar kalacağını düşünüyor. Yani Türk devleti yüzyıllara, bin yıllara dayanan bir geleneği olan devlet. Yani kendi içerisindeki eşkıya ile e, baş kaldıran insanlarla hangi yöntemlere nasıl e, mücadele edeceğini bilir. Buna yönelik e, toplumsal hafızalara kazınmış bir stratejik kültürü vardır, duruşu vardır. E, bazen geç devreye girer ama girer
Öyle oldu diyoruz.
ve girer.
Teşekkürler.
Peki eğer yedi Şubat başarılı olsaydı on yedi yirmi beşe iki bin on üç ve sonrasında on beş Temmuz'a gerek kalmadan bir FETÖ juristokrasi rejiminde, istihbarat rejiminde, onların o yıllarca iki bin on beşte propagandasını yaptığı muhaberat devletinde bir istihbari Orwellvari bin dokuz yüz seksen dört ortamında mı yaşıyor olurduk? Yani sizin o operasyonun başarılı olması durumunda FETÖ ilk e, muharebeyi e, kazanmış mı olurdu?
Yani FETÖ orada bir şeye e, kendince gidebilirdi ama yani ben e, yani milletimizin, e, Cumhurbaşkanımızın e, bütün e, yani bu milletin fertleriyle bu savaşı her halükarda yürüteceğini e, ben düşerdim.
Ve kazanır.
Ama benim arkamdan gelenler bu savaşı götürürlerdi.
Düşmez.
Yani bu millet teslim olmaz. Onu hesaplamadılar. Yani zannettiler ki bir grup mühendisi akıllı adamı etraflarında toplamakla, gece gündüz çalışmakla, Amerika'ya sırt dayamakla bu işler e, olacak. E, yok.
Kısa bir sorum daha var bu konuda Sayın Bakan. Paralel devlet kavramını e, o yıllarda iki bin on bir sonu iki bin on iki başı itibariyle ben sonradan gazetede yazmıştım ama siz e, kurum içinde Fethullahçı örgütün bir paralel devlet olduğunu dile getirip bu örgütle mücadele noktasında hızlı adımlar atmak gerektiğini söyleyen bir noktada idiniz. Bu konuda e, hani dediniz ya devlet biraz geç döner. Parti ve devlet bir yalnızlık hissi söz konusu olmamıştır ama Sayın Cumhurbaşkanı her zaman bu konuda çok güçlü bir irade gösterdi. E, o konuda müdahale, devletin müdahalesi hızlı yerinde ne kadar etkiliydi?
Dediğim gibi yani tehdidi tanımlamak, tehdide bir e, sınır çizmek ve siz devletsiniz. Yani sizin mücadelenizin bir e, usulü olur, esası olur, hukuki dayanağı olur. Araçları hangi sınırla nasıl kullanacağınız belli. Bu istihbari yöntemlerde olsa, hukuki yöntemlerde olsa.
E, bunu yapmak zaman alıyor. Burada problemin büyüğü bizim örneğimizde, yani Türk devleti olarak e, örgütün e, devletin bütün kurumlarına sızmış olması, yani sızmanın da ötesinde ele geçirmiş olması belli yerleri artık, emniyeti, yargıyı vesaireyi.
Evet.
Yani böyle bir noktada olması. Şimdi burada bu kuşatma altındayken muharebeyi tersine çevirmek, denklemi oradan kurmak ve bu mücadeleyi yürütürken de Türkiye'deki yürüyen milyonlarca insanın yaşadığı sosyal ve ekonomik hayatta bir olağanüstülük görüntüsü vermemek.
Önemli.
Asıl e, şey burada. Yani mucize burada yani.
İncelik, başarı, nüans burada.
Yani bu, bu, bunu vermeden, bu görüntüyü vermeden, bu olağanüstülüğü vermeden bu kavgayı vermek, bu olağanüstü kavgayı vermek. E, burada dediğim gibi yani e, Cumhurbaşkanımızın o noktadaki liderliği gerçekten e, yani e, bu milleti e, tarihi yolculuğunda çok önemli bir kilometre taşı diye düşünüyorum yani.